Kanalıma hoş geldiniz. Bugün zaten Toca Boca çekeceğiz. Ee, hemen girsin. Anneannem gildeyiz. De. O yüzden biraz ses var. En son buradalardı. Bu arada böyle bir gece olmamıştı bir kere, yalan atmasın. Bu Toca Boca bir kere gece olmamıştı. Hep girdiğimde ya gece oluyor ya bir tane bir şey oluyor. Neyse şimdi. Ne yapayım şimdi? Tamam. Ee, devam edelim. Ay canım, bize artık gidelim. Ay canım, gitmeyin, kalın bir gün burada ya. Öyle mi diyorsun? E canım kalın, ne olacak ya? İçtik eğlendik, kalın. Ay ne olacak ya? Zaten e, yılın başında bir kere kalıyorsunuz. Ya tamam hadi kalalım. Tamam, ben çocuklara haber vereyim. Sen şurada dur canım. Çocuklar. Biz gidiyoruz hayata. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay. Hayır hayır. Oturun oturun bir.
Şurada da çocukların parası.
Ben de geldim canım. Ee, çocuklar bugün e, isterseniz ya da birkaç gün bizde kalın. Ne dersiniz? Olay. Ay olur. Olur, evet, çok iyi olur. <laughs> Kalalım hadi çocuklar birkaç gün. Tamamdır o zaman. Fa- pardon arkadaşlar.
Hadi geçin.
Evet şimdi arkadaşlar devam ediyorum.
Oldu mu?
Ee, tamam kalalım hadi. Gelin şöyle çıkın güzel güzellik. Hadi bakalım şimdi güzelce odalarınıza çıkın. Biz de çıkacağız. Hadi bakalım çocuklar. Dur canım. Ha bir dakika. Çocuklar geçin şuraya. Gelin bakalım. Sırayla. Ha, hadi geçelim. Bir dakika canım. Çocuklar ben size hemen yatak çıkarayım bir dakika. Tamamdır. Hadi burada yatın size. Hadi bakalım sabah uykumuza dalıyoruz. Değil mi? Evet, sabah uykuya dalıyoruz. Kızım. Hayır arkadaşlar inmiyor. Bunda da inmiyor. Ya niye böyle bir şey oluyor?
Hadi kapatalım. Ah, bıktım ama. Arkadaşlar nasıl düzelteceğim bir dakika. Arkadaşlar şu karakter, <clears throat> karakter yapma yerine girip çıkacağım bakalım. Bakayım. Hı. Bunlar da çıkıyor. Şimdi bunlar böyle yatıyor. Yeah. <clears throat> Hadi çocuklar siz de yatın bakalım. Güzelce. İyi geceler. İyi al anne. Hadi canım gel. Canım ben şeyde yatarım. Sizi hemen bahçe bırakmayın. Ee, ben e, oturma odasında yatarım. Hayır canım. Yatarım yatarım. Şunu giyinme istersen. Ya canım istediğini giy. <laughs> Ya canım yok ya. Ben yatarım işte diyorum sana, oturma odasına güzelce yatarım. Ay canım hayır tabii ki de hayır canım. Bir ver şöyle bir yastık. Yatarım ben güzelce. Size çok yük olduk zaten. Ay canım bak lütfen alınma ya. Yani pardon. <clears throat> Canım lütfen hadi gel yatın işte ya. <clears throat> Kocam benim yatar. Yok hayır canım ben kabul edemem. Hadi canım. Yok hayır. Canım hadi. Hayır hayır. Canım hadi ya. Hayır bak ben bunu kabul edemem. Git ne diyeyim artık. Ben şuraya güzelce yatarım. Hı. Güzelce böyle yatarım uyurum. İyi canım hadi. O zaman iyi geceler. İyi geceler. Akşam oldu olacak bu arada, o yüzden iyi geceler. Ve uyuyorlar. Akşam oldu ve yağmur yağıyor mu? Kar mı yağsa? Yağmur. Hı, ne diyeyim artık, tamam hadi iyi geceler. İyi geceler canım. Arkadaşlar yatamıyor, yatamadığı için şunu yapacağım. Çocuklara da şöyle bir tane daha yapayım.
<clears throat> Ben de hemen yatmam zaten. Uykum yok. Anneciğim, balım. Biraz şurayı düzelteyim. Şunları güzelce koyalım. <clears throat> Sen de şöyle dur bir. Seni şuraya koyalım. Güzel kızım şöyle. Bir kat yapayım da mum da yakayım sana. Ay canım benim ya. Sonra zorla da oraya tuttu. Bir ona ışık vereyim. Kalkınca bir üste vereyim de. Belki giderken uyur ama uyumaz o ya. Hemen gitmez o. Öyle. Üstünü koyayım. Ay güzelcim uyusundur çocuklar. Ay. Ay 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 uyanacak herhalde. Neyse. <clears throat> Ay üf. Hemen de uyumam ki. Şimdi uyku basmaz bana da hemen. Biraz telefona bakayım. Üf, neyse uyuyayım. Sabah olur.
Ay. Ay. Işık koymuş ya. <clears throat> Neyse ben de giyinip gideyim artık. Çok yük yaptık. Çocuklar hadi kalkın. Ne oldu anne? Ne oldu anne? Hadi gidiyoruz artık. Bir daha gelir miyiz? Geliriz. Hadi bakalım. Ay. <clears throat> Aysel. Çocuklar. Ç- çocuklar. Aysel. Çocuk, çocuklar nerede ya? Üstünü bırakmış. Kapatmış da. <clears throat> Çocuklar da yok. Aysel gidiyor. Hadi çocuklar biraz dayanın. Hadi gidiyoruz. Bakın. Aa. Aysel, nereye gidiyorsunuz bu saatte? Al şunu. Kal kafanı çocuklara da vereyim. <clears throat> Aa, nereye gidiyorsunuz bu saatte? Gidiyoruz canım, sayık olmamak için. Hayır canım, tabii ki de kalabilirsiniz. Canım bak, biliyorum çok iyi insansın. Gel şu içeride konuşalım. Canım biliyorum sen çok iyi bir insansın. Ama canım <clears throat> bizim gitmemiz lazım. Canım niye gidiyorsunuz ama gitmeyin bak. Ben çok sevdim bu küçük yavrucukları. Canım maalesef gitmemiz lazım. Bizim de evimiz var. Canım ama maalesef canım. Gitmemiz lazım. Al. Ama bir gün tekrardan sizi çağıracağım. Neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sen de kendine iyi bak. Tamam. Dikkatli olun. Tamam. Gerçekten <clears throat> niye gitti ki?
Neyse. Gitti demek ki. Neyse ben kendime bir çay falan bir şey koyayım. Çocuklara yemek istemez belki. Onları şimdiden hazırlamayayım hemen. Ay. Neyse bakacağız. Artık.
So long. So I said to myself, so little wonder it's enemy of your mother. It's you been gone, but singing this for the song, forever falling. It's enemy of your mother.
Ah. Neyse. Kızım şey ister. Onun yerine ben şurada oturayım. Ona böyle yiyecekler hazırlayayım bari. Onlara. Gitmeseydi keşke ya. Güzelce vakit geçirirdik işte. Ah, neyse. Ah, bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere.